Öyle bir yerlerden geldik ki buraya. Hiç tahmin bile edemezsin. Kaç kez uğrar insan bu duraklara. Ben de öyle bir duraklardan geldim. Kah aşağılara düştüm, kah yukarılara tırmandım. Kaç köprülerden geçip, kaç limanlara halat bağladım. Kışta üşüdüm, yazda yeşillendim. Kapılarım çaldı, açtım, sustum. Öyle bir geçti ki zaman, içim yana yana. Kalsın lütfen, gitmesin o anılar.